Ben de yardım etseydim. Böyle olmuyor.
Olur olur.
Hem zaten 3 kişilik bir iş yok burada. Sen otur dinlen kızım.
Nasıl güven veren bir hismiş bu.
Neymiş o?
Sizin gibi iyi insanların da olduğunu bilmek. Öyle alışık olmadığım bir şey ki bu.
Allah onların gönüllerini dara düşürmesin. Herkesin yolunu onlar gibi güzel insanlara çıkarsın inşallah.
Amin.
Ben bir şey yapmadım ki. Orhun. O her şeyi düşünür. Her şeyin en güzelini yapar.
Ne kadar şanslısınız. Sevdiğiniz, güvendiğiniz insan hemen yanınızda. Sevdiğim kim varsa bırakıp gitti beni. İnsan kaybedince anlıyor kıymetlerini. Korkmuyor musunuz hiç?
Neyden?
Onu kaybetmekten.
Hayır. Hayır. Hayır.
Dinle bakalım. Ne söylüyor kalbin?
Bilmem. Ne diyor?
Hep senin için atacağını söylüyor.
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Hemşire hanım! Bir şey oluyor. Hemşire hanım! Doktor bey! Bir şey oluyor. Ne olur kurtarın onu.
Doktor bey, doktor bey, acil bir durum var.
Allah'ım sen koru. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın.
Lütfen.
Ne olur kurtarın onu doktor bey.
Hocam acil bir durum var.
Hayır, hayır, hayır. Hayır ölemez. Allah'ım, Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur ona bir şey olmasın. Allah'ım sen koru.
Korkuyorum. Hem de çok.
Ben hallettim buraları. Gerisini de bitiriveririm.
Sen karnını iyice doyur. Bir isteğin olursa da çekinme sakın, tamam mı?
Tamam.
Ya onu kaybetseydim.
Niye orada duruyorsun? Gelsene. Ne oluyor? Yoksa çok mu özledin beni?
Evet, çok özledim.
Daha az önce yan yanaydık. Ne çabuk özlüyorsun beni. Eylül nasıl? Yedin bir şeyler.
Nebeyi Hanım'la ona bir şeyler hazırladık. Yemesi için söz aldım. O kadar ürkek ki. İnsanın içi burkuluyor. Bugün hava biraz soğuk. Üşütme.
Üşümedim ama bu ilgiyi de geri çeviremeyeceğim.
Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ciddiyet. Peki. Dinliyorum.
Biz bir check-up mı yaptırsak? Ne dersin?
Hemen yaptıralım. Çok iyi düşünmüşsün. Hem hamilelik öncesi de çok iyi olur. Bütün değerlerine baktırırız.
Yok. Yani olur da ikimiz de yaptırırsak olur. Sen de bir doktor kontrolünden geçmiş olursun.
Ben gayet iyiyim.
Gerçekten öyle misin? Biz nereden biliyoruz? Sabah doğru düzgün kahvaltı etmiyorsun. Çok kahve içiyorsun. Az sebze yiyorsun. Az yürüyüş yapıyorsun. Az hava alıyorsun. İşin de çok stresli.
Tamam. Teslim oluyorum. Biraz daha sayarsan yaşadığımdan şüphe edeceğim artık.
Allah korusun.
Sen yoksa hasta olup erkenden çökerim diye mi korkuyorsun? Çocukların yükü sana kalacak tabii. Tamam. Ne diyorsan kabul. Bundan sonra hiç etmediğim kadar dikkat edeceğim kendime.
Söz mü?
Söz.
O zaman günde en az 2,5 litre su içerek başlayalım.
Emir büyük erdem.
Bakalım sözünü tutabilecek misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.